İyi günler değerli izleyiciler. Çarşamba günü de geldik. Yine canlı yayınla karşınızdayım. Şimdi <laughs> bu çok hoşuma giden şeyler oluyor. Tabii onunla önce oradan başlamak istiyorum. Şimdi bir kere ben yıllardır ta henüz internet falan olmamışken ya da yeni başlamışken bu mail sistemi falan, ondan önce mektup gelirdi çünkü gazetelere. Ben bugüne kadar hemen hemen izleyiciden, okurdan gelen her şeye mutlaka okurum. Ve %99 diyeyim cevap da veririm. Hani çok nadir arada atlarsa. Ha, tabii şimdi bu elektronik sistemde çok daha fazla geliyor. Tabii eskiden mesajlar böyle bir parça daha uzunca olurdu. Yani biraz derdini anlatır. Ben şimdi hani şu işaret, kalp işareti, öfke işareti falan gibi de <laughs> mesajlar geliyor. Bazen ben de öyle gönderiyorum çünkü hani zaman açısından da. Ama şunu söyleyeyim. Bütün bana gelen mesajları, yorumları, eleştirileri, uyarıları mutlaka okurum ve ona göre de davranırım. Hatta şunu da söyleyeyim, hani kriterlerim de var. Bir kere daha anlatmıştım, çok özet söyleyeyim. Sonuç olarak Twitter üzerine 1.200.000, efendim Instagram'da 50 bine yakın, Facebook'ta 500 bin buldu izleyici var. 188 bin, 189 bin abone YouTube'da var. Ha, ama 189 bini birden izlemiyor. <laughs> Bazen diyorum yani keşke izleseler diye, ama demek ki işte hani abone oluyor ama izlemiyor. Neyse, sonuçta tabii rakamlar çok büyük olunca şuna bakarım ben. Hani Twitter'da mesela bir tepki geliyor. Hani 1, 2, 3, 5 çok fazla, yani diyorum ki bu insanların şahsi şeyi olur. Ama belli bir oranı geçtikten sonra, çünkü sonuçta 1 milyon kişiden 5 gelmiş, 10 gelmiş. Ama size söyleyeyim, 15-20'yi geçtiği an aynı yönde, eğer organize olduğunu anlamazsam, hani troll ordusunun saldırısı olduğunu anlamazsam, bireylerin talepleri ise o zaman mutlaka gereğini yapıyorum. Diyorum ki ha, bu yanlış olmuş ya da ha bak bu gayet iyi gitmiş falan diye. Şimdi her gün okuyorum yorumlarda tabii şu var, hani hoşa giden gitmeyen diye bir ayrım yapmıyorum. Hani küfür, kafir, hakaret hariç ben şey yapmam. Hani özellikle eleştirileri daha ciddiyetle okuyorum. Düzgün eleştirileri. Çünkü neden? Onlar bana aynı zamanda yön veriyor. Şimdi dün de <laughs> bakarken birkaç şey dikkatimi hem güldüm <laughs> hem de dedim ki yani bugün anlatayım onu da. Şimdi mesela ben de ne yaptım? Padişahları şöyle bir sayarak dedim ki yani Tayyip Erdoğan da padişahlar gibi oldu. Yani artık yönetim kendisinde değil. İpler başkasının elinde genellikle, ama onun orada olması lazım çünkü sembolik olarak öyle bir makama ihtiyaç var. Ama onun dışında yürüyor diye. İşte Osmanlı padişahlarını saydım. Şimdi böyle bir iki okur. Herhalde tarihte de çok ilgili. Ya Tarih bilgin sıfır ya da işte Osmanlı padişahlarını ne yapmışsın <laughs> falan gibi. Ya bir şey söyleyeceğim. Yani sonuçta burada bir tarih dersinde falan değiliz. Ben de tarihi böyle kanıtlı tarihi bilgiler vermiyorum. Sadece bir durumu anlatmak için bütün padişahları saydım ki ya bunların zaten çoğunun adını bilmiyoruz. Yani padişah say deyince işte 6'yı 7'yi daha geçeni görmedim ben. Dön dolaş aynı isimler sayılıyor. Hele sona doğru yani Vahdettin ve Abdülhamit dışında hani Abdülmecit'ti, Abdülaziz'di falan kimse hatırlamıyor bile falan, neyse. Yani onu bir hatırlatayım dedim. Bu arada bir de bu tabii İmamoğlu olayı nedeniyle lehte aleyhte çok şey geldi. Bir dedim dün de anlattım. Hani bir troll ordusu zaten beni önce sarayın taraftarları bak işte CHP'li yazar bile itiraf ediyor diye. Sonra gece yarısına doğru bu tersine döndü. Fakat içlerinde şunu biliyorum. Yani gerçekten CHP'li olup bu işten çok rahatsız olanlar da var. Hani bir sarayın troll orduları bir de tersten çakalım demişler gece yarısından sonra, 3'ten sonra operasyonu başlatmışlar. Ama gerçekten samimi olarak olanlar da var. Ama hemen hatırlatayım. Bakın böyle bakmayın olaya. Yani her eleştiri AKP'nin oyunu arttırmıyor. Ya da elimizde tek aday var bir konuda da biz de onu yıpratıyor falan değiliz. Yani bir kere henüz adaylar belli olmadı ki olacak inşallah. İki, İmamoğlu ya da bir başkası tek aday değil. Ama şu bakın çok önemli. Yani rahatlatmak için de söylüyorum. Şimdi hem muhalif cephede yer alıp hem eleştiren çok kişi değiliz yani. Ha, belki benim eleştirilerim bir parça daha heyecanlı ya da daha sert oluyor ama şunu söyleyeyim. Eğer altılı masa bir ortak aday alırsa ya da bir ortak aday alınmaz da seçim ikinci tura kaldığında iki kişi karşı karşıya kalırsa o zaman yani bu konuda hani vay efendim o suda var bu suda var dur bakalım falan bunlar olmaz. O zaman o destek sağlanır. Ama bugün itibariyle ortada bir aday yokken sadece bazı kişiler kendilerini aday olma rüyasına kaptırıyorlarsa olabilirler bakın ayrı. Ama hani burada onu eleştirmek, bunu eleştirmek bir bozgunculuk, bir yıkıcılık falan filan değil. Yani onun için özellikle bu daha çok CHP seçmeninden geliyor. Zaten onu da diyorum ya, dün de biraz söylemeye çalıştım ama ben anlamıyorum. Yani muhalefet deyince CHP'liler sadece kendileri görüyorlar. Mesela ben muhalefetle ilgili eleştiri yaptığım zaman İYİ Parti'den, DEVA'dan, Gelecek'ten, Zafer'den, ne bileyim işte Muharrem İnce'den, bir Sarıgül'den falan bir tepki gelmiyor. Yani böyle ya arkadaş nedir bu muhalefet? Bir tek CHP. Hangi muhalefet olursa olsun orada bir şeylik var. Çünkü anladığım kadarıyla CHP'li bir kesim şöyle bakıyor. Yani seçimi CHP kazanacak ya da kaybedecek. Onun için ona yönelik her eleştiri vay siz de şey oldunuz. Tabii şu kırıcı oluyor. Bir şey daha anlatacağım ve ana konumuza geçeceğim. Şu kırıcı oluyor. Bir her eleştiriden sonra kardeşim sen de mi AKP'li oldun? Sen de mi AKP satın aldı? Falan. Ya bunlar çok ayıp şeyler. Bakın bunu yapmayın diyorum. Yapanlara tabii söylüyorum. Çok küçük bir azınlık ama mide bulandırıyor. Bakın söyleyeyim. Bir de ilk defa başıma gelen bir olayı anlatmak istiyorum. Dün yaşadım. Ben yıllardır Hani AKP'ye karşı, Tayyip Erdoğan'a karşı neler söyledim. Ha, hiç dava açamadılar. Açtıklarında da hep ben kazandım. Hakaret yok, saygısızlık yok, küfür yok, yalan yok, abartma yok, çarpıtma yok falan falan. Ama şunu biliyorum bakın kaç sene diyorum size. 1992'den bu yana yazı yazıyorum. Köşe yazısı yazıyorum. İsmim ortada. Televizyonlar şu. Ama bir kere bile ben sokakta, dışarıda bir kötü muameleye, bir tacize, hatta kötü bakışa bile rastlamadım. AKP'liler geldiler, oturdular. Ben önce AKP'li olduğunu bile anlamadım. Bir süre sonra adam kalkıp giderken mesela işte ben falanca ilçe teşkilatında efendim işte yazmanım, genel sekreterim, işte parti yönetim kurulu üyesiyim falan diyenler, AKP milletvekilleri, AKP'li bakanlar. Yani bir sorunum hiç olmadı. Ama ilk defa dün yaşlıca bir adam bir otobüs durağında böyle beni gördü. Birdenbire döndü böyle. Utanmıyor musun sen dedi TV100'de söylediklerine. Ben bir anlamadım önce. Dedim ki ben ne anlamadım. Maske de var yüzümde. Dedim ne anlamadım. Ne, ben TV100'e çıkmam dedim. Yani çıkmadım dedim. Orada dedi seni dedi şey yaptılar dedi. Boyundan posundan utan dedi. Ah. Nedir? Yani anladım tabii sonra İmamoğlu olayı. Demek ki TV100 o gece tartışmada benim sözlerimi yayınlamış falan. Şimdi ilk defa rastladım ve ben bir şey değil döndüm dedim ki siz tamamını izlememişsiniz falan. Fakat uzağa gittikten sonra elini kaldırıp şöyle bağırdı. İşte ona çok alındım, çok darıldım yani. Dedi ki AKP'ye söylemeye korkuyorsun ama yetmiyor değil mi dedi. İşte o bakın çok rahatsız edici bir şey. Yani hiçbir şeyi demek ki seyretmeyen, sadece tesadüfen bir televizyonda dolaşırken bana rastlayıp da şey yapan bir insan. Ama şunu görüyorum bakın 30 yılı aşkın süredir ne AKP'den ne Refah'tan ne MHP'den, hani hep muhalif oldum ya, ANAP'tan, Doğru Yol'dan hiçbir tepki gelmezken CHP'li olduğunu anladığım birinden gelmesi şöyle bir ürkütücü taraf şey yapıyor. Yani AKP'den beter olabilirler mi? Çünkü ben dünkü İmamoğlu yayında da söyledim bakın. Ben bugüne kadar hiçbir AKP'li benim patronlarımdan birini arayıp çalıştığım yerlerde bu herifi at demediler. Ha, genel olarak zaten bize küfrediyor, şudur budur, Tayyip Erdoğan'ın şeyi oydu. Yani ve patronlar da işte 2009'dan filan başlayarak kademeli olarak böyle bütün kendi muhalif seslerini susturdular, değil mi? Evet. Şimdi ama CHP'liler genel merkez dahil 3 ya da 4 kere benim bildiğim direkt patronlarımı arayarak at bu adamı dediler. Bu tehlike bakın. Onun için buradan genel merkez yöneticilerine de sesleniyorum. Gücü elinde tutan eğer AKP'den beter bir şekilde bunları yapacaksa bizim çok işimiz var.
Bakın bu çok tehlikeli bir şey. Yani ve şundan korkuyorum. Benzer uygulamayı çok daha sert bir şekilde CHP iktidara gelirse uygulayabilir mi endişesi taşıyorum ben. Çünkü bana yaptılar. Ama AKP yapmadı. Başka parti yapmadı bakın. Ama patronlar biliyorlardı yani Demirören'den atılışım o. Yani genel olarak zaten ya kardeşim bana küfrettirme. Çünkü o küfür olarak kabul ediyor. Yani her türlü eleştiri. Dava açılınca küfretmediğim ortaya çıkıyor. Bunu söyleyeyim. Şimdi gelelim bugünün en önemli konusuna. Eyvah zamandan da çok da gitmişiz. Çok özür dilerim. Biraz tabii canlı yayın olunca gidiyor. Şimdi bakın saraya girip çıkma kabiliyeti olan, AKP'li olmayan, yani siyasal İslamcı olmayan ama ideolojik olarak ve fikirsel olarak, entelektüel katkı olarak çok şey veren bir dostum var. Yani bu iktidara. Zaman zaman karşılaşırız. Yani dostum derken hani devamlı araştığımız değil ama bir şekilde karşılaştığımızda hiçbir şey olmadan, bir komplekse kapılmadan ya da sen onlardan ben bunlar falan demeden gayet rahat sohbet ettiğim bir dostum. Onunla sohbet ettim. Daha önce başkalarıyla da olanlarla şöyle bir kafamı toplayınca ortaya ilginç bir şey çıkıyor. Bakın Tayyip Erdoğan'ın ve ekibinin, sarayı elinde tutanların seçim kaybetme kaygısının olmadığını hissettim ben. Ve bu arkadaşım da gayet rahat bir şekilde dedi ki, yani dedi muhalefete bakıyorum, bunlar dedi seçimi kazanmış gibi görüyorlar, kazanmadılar kardeşim dedi, daha dur bakalım dedi. Dedim ki yani bütün anketlere ne bakıyorsun dedi. Yani Tayyip Erdoğan'ı yıkacak güç yok ki dedi, bu muhalefetle olmaz. Ya nasıl olmaz dedim. Yani onlar hiç endişe yok. Dedi ki hiç endişe yok. İnanın dedi, endişe yok. Yani dedi şu anda Tayyip Erdoğan hiçbir şekilde dedi şeyi yok. Ne derler? Seçim kaybedeceğim diye bir kaygısı yok. Şimdi ben tabii şöyle düşündüm o zaman. Hani birkaç gündür size de söylüyorum ya. Yani Tayyip Erdoğan dünyadan sanki kopuk. İşte en son yine bu konut hikayesi. Tuhaf bir şey yani 25 milyon lira, pardon 25 bin lira aylık taksidi olan konutları müjde diye sunuyor. Yani 2 milyon alırsan. En ucuzu 500 binden aşağı ev var mı? Yok. Onu bile alsan ayda 6-7 bin lira. Yani en düşük evin karşılığının bile aylık ödemesi kredi alırsan asgari ücretin üstünde. Yani demek ki dar gelirli, asgari ücretli ya da orta gelirlilerin bugünkü koşullarda artık ev sahibi falan olmaları pek mümkün. Ama mesela onu müjde diye veriyor. Efendim ne bileyim manadasını kazandığını ima ederek işte daha beterini yapacağım diyor. Yani enflasyonla ilgili öyle bir sorunumuz var ama bu sabır geçici diyor. Dövizi düşürdüğüne inanıyor. Enflasyonu frenlediğine inanıyor. Bunların tabii bir kısmını politik olarak söylüyor ama benim anladığım kadarıyla biraz da hakikaten bu konuda bilgisi yok. Onu görüyorum ben. Yani kopmuş durumda. Şimdi o zaman anketleri de görmüyordur diye düşünüyorum. Fakat bu arkadaşımın anlattığı sarayda hakim olan kesim de aynen böyle düşünüyor. Ve şunu söylüyorlar bakın.
Bir, Tayyip Erdoğan'ın yerine kimse yok. Bir kere buna çok inanıyorlar. Ama buna toplumun da inandığına inanıyorlar. Yani kendi yaptıkları gözlemlerde şikayetleri alıyoruz diyor. Diyor ki yani çok yoğun şikayet geliyor. Ekonomik şikayet geliyor diyor. Suriyeli şikayeti geliyor diyor. Adaletle ilgili, yargıyla ilgili şikayet geliyor. Fakat en son ana geldiğinde, tamam da kardeşim yani o şikayet, bu şikayet, bu şikayet, peki kim? Ama işte Tayyip Erdoğan gene çözer. Dikkat edin, sokak röportajları falan oluyor. Bazılarına gülüyorsunuz filan ama bu bir toplumsal gerçeğin de aslında işareti. Kadın bağırıyor, öldük, bittik, çocuğuma süt alamıyorum, evime bilmem ne yapamıyorum, bir tarhana çorbası içemiyoruz, bilmem diyor. Peki oyunu, oyun diyor reisin diyor. Niye? Öbürlerine niye vereyim? Şimdi bu bir. İki, peki diyorum yani tepki çok yükseliyor. Anketlerde de görüyoruz. Bana bak çok ilginç bir şey söyledi. Dedi ki bir, AKP'yi hiç ikinci partiliğe düştü mü? Hayır. Ha, şimdi bak dedi, en önemli faktör bu. Yani AKP bütün bu şeylere rağmen hala işte en son dün bir ORC miydi? Onun araştırması 28, 30'un altı, CHP 24, İYİ Parti 18 böyle. Diyor ki bak kardeşim rakamlar ortada. AKP hala birinci parti. O halde bir, AKP diyelim ki 30 aldı. MHP'nin de eklenmesiyle beraber Tayyip Erdoğan'a 5-6'da o gelse 35-36. Bir de genel olarak şeyi toplarsan diyor, Tayyip Erdoğan alacağı oy oranı %40'ı buluyor ilk tur. Şimdi birinci tur bitti diyor. Tamam, Tayyip Erdoğan 40'ta kaldı. Ama karşı tarafta %60'ı geçmiyor. Çünkü bir aday daha olacak, bir aday daha olacak muhtemelen. Belki de 3 aday olacak, belki 2 aday olacak. Çünkü HDP'nin adaysız çıkıp da ben direkt altılı masanın adayını destekliyorum diye deklarasyonu yaptığı an ilk turda Tayyip Erdoğan'ın oyu daha da çok artar diye düşünüyorlar. Dedim ki niye? Dedi ki yani işte orada bak işte gördüğünüz teröristlerle işbirliği falan. İkinci tur, ya ikinci tur o kadar olmayabilir dedi. Ama ikinci turda başka söylediği var. Diyor ki nasıl düşündüklerini anlattı. Birinci turda 40-42'yi buldu mu diyor Tayyip Erdoğan. İkinci tura geldiğin andan itibaren işte o zaman devletin bütün gücü sahnelenecek. Nedir bu? Arkadaş, asker, yargı, polis, istihbarat, iş dünyası, medyanın tamamı Tayyip Erdoğan'ın yanında değil bak. Emrinde diyor. Emrinde. YSK'sıymış, Yargıtay'ıymış, Anayasa Mahkemesi'ymiş, normal mahkemelermiş, polismiş, hepsi emrinde. Yani yanında, destek, hakimiyetinde, yönetiminde falan değil. Direkt emrinde. Paşalardan emrinde, emniyet müdürleri emrinde, hepsi böyle. Ha, şimdi böyle bir durumda ikinci turdaki 15 gün içinde devlet bütün gücünü diyor koyar. İki, AKP'nin birinci parti olması hala ve ona inanıyorlar. Seçimde de birinci parti çıkacak. Parlamentoda MHP ile beraber 300'ü geçemese bile en büyük grup.
Şimdi o zaman vatandaşa yapılacak diyor şey şu, gayet güzel. Ya arkadaş bak mecliste biz 300'e yakınız. Belki 300'ü geçiyor zannetmiyorum, ben zannetmiyorum ama o diyor ki mesela 300'ü geçer bu durumda diyor. Diyorum ki tamam geçmeyecek. Fakat şöyle bir şey var. Biz işte 280, 275, 290 neyse ama bak karşı tarafta 6-7 parça. Yani istikrar için ve bu parlamentonun da çalışması için beni seçmeniz lazım diye propaganda yapılacak diyor. Tabii en önemlisi şey, özellikle mütedeyyin kesime. Bak dinci demiyorum ona. Mütedeyyin kesim diyorum. Dinci farklı. Dini kullanan. Hayır, mütedeyyin. Köyünde, mahallesinde, efendim ilçesinde, kendi halinde ama refaha gitmiş, yeniden refaha gitmiş, saadete gitmiş, diğer irili ufaklı, daha din ağırlıklı partilere gitmiş falan. Onlar üzerinde, cami cemaati üzerinde yapılacak propaganda şu. Arkadaş biz gittiğimiz an türban yasağa gelecek. Camiler ahır olacak. Kur'an Türkçe okunacak. Arapça gerçek Kur'an yasaklanacak. Ezan Türkçe olacak. Bunu mu istiyorsun? Bu propagandayı yapacak mı? En aşağılık propagandayı yapacak. İki, Alevilik üzerinden propaganda yapacak. Bunlar da hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Ve bunu anlatırken yani diyor ki bunlara her şeye hazırlar diyor. Bunu yapacaklar. Ha, ama bütün buna rağmen adam zaten diyor ki ilk turda ben kazanırım. Ha, o ham hayal diye bakıyorum. Fakat böyle bir tehlike var. Şimdi geliyorum son bölümde esas tehlikeye. Bakın çok ilginç bir şey anlattı. Dedim ki ya ben yani kazansa bile kaos yaratır falan. Aa dedi bak söyleyeyim. %55-56'ya kadar, yani rakibi %55-56'ya kadar olur. Kendisi 45'lerde falan kalırsa hiç dedi beklemeyin gideceğini. Kesinlikle gitmez. Nasıl gitmez ya dedim. Mutlaka dedi şey çıkarır. Yani saymaz. Nasıl İstanbul'da yaptıysa. Çünkü her şey elinde. Bunu yapacak. Ha, peki ne olacak? Ama işte 56 falan bulursa 56, 57'lere, 60'lara doğru giderse tamam o zaman yapacak bir şey yok ama yani gene de bak çok tehlikelidir. Seçim tekrarı için ya da fiili bir durum yaratıp seçimleri böyle bir yıl, iki yıl erteletecek formül arar. Şimdi şunu söyleyeyim, sakın kimse moralini bozmasın. Ben size sarayın ne düşlediğini anlatmaya çalışıyorum. Böyle bir planları var ya da böyle bir hülyaları var. Yani ya sonuçta bu millet bize oy verir. Niye? Hep güç bende. Şimdi ama o gücü ihmal etmemek gerekiyor. İşte bugüne kadar yaptığım pek çok konuşmada bir kısmını eleştirel olarak da aldığınız konuşmalarda hep şunu anlattım. Ey muhalefet, CHP'si, İYİ Partisi, Devası, Geleceği, Muharrem İnce'si, efendim Zafer Partisi, HDP'si falan yok. Herkesin bir tek şeye odaklanması gerekiyor. Demokrasiye geçmemiz gerekiyor. Demokrasiye geçmek için de parlamentoya da güçlü bir şekilde temsil edilmemiz lazım. Birinci öncelik 300'ü geçmek. Önce şeyi almak.
Parlamentoda çoğunluğu almak. İkinci öncelik 360'ı, yani nitelikli çoğunluğa ulaşıp anayasa maddelerini parlamentoda geçirecek şeye, ama esas tabii şey 400'ü bulmak ki hiç başkasına ihtiyaç duymadan anayasa değişikliği yapıp çok hızlı bir şekilde demokrasiye geçmek. O halde partiler buna göre çalışacaklar. Bu nedenle ben bu aday arama çalışmalarını patinaj olarak görüyorum. Yani o mu olsun, genel başkan mı olsun, o belediye başkanı mı, buradaki adam mı yerine buraya devleti tanıyan, vizyonu olan, dünyanın da kabul edeceği, yani kabul edecek derken onay anlamında söylemiyorum. Aa bak Türkiye çok güzel vizyonu olan, bizde de ilişkisi olan, bizi de anlayan birini aday olarak gösterdi diyeceği bir aday. Ve bu aday komplekse kapılmadan, böyle tek başıma geçirdim bütün gücü elime demeden uyum içinde bir koordinatörlük yapacak isim olmalı. Böyle iddialı, ben çok oy aldım, ben bilmem ne gibi özellikle belediye başkanları üzerinden ve genel başkanlar üzerinden olmamalı diyorum. Çünkü genel başkanlar da aidiyet oluşturacaklar. Onu ayrı bir konuşmada daha uzun anlatırım ama hani falanca partinin genel başkanı kazandığı an kamuoyunda bir o parti tek başına iktidara geldi anlayışı da oluşacak. Öyle bir algı oluşacak. Bunu da önüne geçmek için herkesin oy verebileceği ama koordinatörlük görevi yaparak hızlı bir şekilde demokrasiye geçilmesini sağlayacak aklı başında mantıklı, dürüst, ahlaklı ve vicdanlı bir aday bulmak zorunda. Ama diyorum ya, bunu ikinci plan. Birinci plan parlamentoya olabildiği kadar çok insan sokmak her siyasetten. Önemli olan bugünkü iktidarın karşısında olanların sayısını parlamentoda çok arttırmak. Onun için kimsenin moralini bozmaya ya da işte aa öyle oluyor böyle oluyor demesine gerek yok. Bugün anlattıklarım bir realitedir. Bugün anlattıklarım sarayın ve sarayın etrafında kümelenmiş olanların rüyasıdır. Ama bu rüyayı gerçeğe çevirebilecek yetenekleri ve güçleri var. Yapabilirler mi? Bana göre çok zor ama bunu sonuna kadar deneyecekler ve Türkiye'de büyük bir kaos yaratmayı bile göze alabileceklerdir. Böylesine gözleri kara. Çünkü iktidarı kaybettikleri an mahvoluyorlar. Yoklar. En az 400 kişi ne yapacağını bilemez. Tayyip Erdoğan'ı çektiğin an onları tekrar o görevde tutacak hiç kimse yok. Ve yaptıkları her iş içinde yargılanacakları kesin. Onun için diyorum her türlü melanet olabilir. Muhalefet buna göre hazırlıklı olmalı. Buna göre tedbirlerini almalı. Seçim sandığı mutlaka ve mutlaka güven altında bugünden alınmalı. Ama o yapamadan işte iktidar yaptı. Seçim yasasını değiştirdi. Hesapta bir yıl sonra göre uygulanamıyor. Ama o madde ne yaptı? Seçim il, ilçe seçim kurullarının oluşturulmasını niye o bir yıl sonraya bırakılmıyor da o hemen yapılıyor? Bir baskın seçim olursa bütün sandıklara sahip. İşte oradan bile anlayın. Bakın son dakikada bütün sandıklar vilayete taşınacak ve her sandığın sandık başkanının huzurunda ve valinin kontrolünde sayılacaktır. Devletin kontrolünde. Ne diyeceksin buna, değil mi?
Her şeyi yapabilirler. Ona göre hazırlıklı olun diyorum ve bugünü burada noktalamak istiyorum. Hepinize iyilikler diliyorum. Hoşça kalın.